O gece olayı ilk öğrendiğimizde ailemle birlikte evdeydim. E, bu ülkenin e, birliğini, beraberliğini, bütünlüğünü hiç kimsenin bozamayacağını e, o gece inanmıştık. E, günlerdir meydanlardayız. E, vatanımızı, milletimizi, e, bayrağımızı korumak için e, birlikteyiz. E, bu vatanı bölmeye kimsenin gücü yetmeyecek. Öncelikle bunu herkes bilmeli. Çünkü e, bu vatan, bu toprak kolay kazanılmadı. E, birçok şehidimizin, e, birçok insanımızın bu topraklarda kanı var. E, Türk milletinin gücünü, birliğini, beraberliğini e, dünyaya bir kez daha göstermiş bulunmaktayız. E, bugün burada çok güzel bir atmosfer var. E, üç siyasi parti birlikte. E, önemli olan da buydu. Birliğimizi, beraberliğimizi e, dünyaya bir kez daha göstermekti. E, ben bundan sonra e, bu ülkenin, bu devlete, bu bayrağı e, kimsenin yıkamayacağına ve hep beraber birlik içerisinde daha güzel e, bir Türkiye'de yaşayacağımıza inanıyorum.